Merhaba arkadaşlar, sesim geliyor herhalde. Çok teşekkür ediyorum Ömer. Ta ne günlere döndük. Herhalde biz seninle tanışmamız sekiz dokuz yıl vardır, değil mi? Evet. O zamanlar herhalde iki bin on üç iki bin on dört yılları ben tutturdum oyun endüstrisine gireceğim diye. Ama Türkiye'de böyle bir oyun ekosistemi henüz daha kurulmamıştı. Şimdi hem kendi maceram üzerinden, kendi girişimlerim üzerinden biraz oyun endüstrisini anlatacağım. Hem de dünyada neler oluyor. Biraz bunları konuşmak istiyorum sizlerle. Üniversite öğrencisi var mı aramızda acaba? Harika. Kendi girişimini kurmuş arkadaşlarımız var mı? Girişimciler. Kendi girişimini kurmak isteyen arkadaşlarımız var mı? Süper, harika. O zaman bu, bu zamana kadar zorluklardan da biraz bahsedeceğim. Ama tabii ki girişimci olmak çok güzel bir şey. Kendi işini, kendi fikirlerini hayata geçirebilmek, yenilikçi, yeniliğin peşinde koşabilmek ve önce olabilmek. Umarım ben bunu başarabilirim diye açmayı başarabilirim. Başaramadım, o yüzden bir arkadaş bana yardımcı olabilirse. Heh, tamamdır. Geldik. Şimdi e, yaklaşık e, benim oyun endüstrisine girişim ya yedi yaşından beri oyun, oyuncuyum. Belki Prince of Persia'yı bilenleriniz vardır. sekiz bit olanından başlayan bir serüvenim var ama üniversite hayalini kurduğum üniversite İstanbul Üniversitesi İşletme. Girdiğimde maalesef ve maalesef mezun olunca bir işsiz olacağımı anladım ve on sekiz yaşımdan itibaren de yirmi sekiz yaşına kadar da dünyayı dolaşmaya başladım. Amerika'dan İngiltere'ye, Avustralya'ya, Japonya'ya, Endonezya'ya kadar birçok ülkede hem çalışma fırsatım oldu hem eğitim alma fırsatım oldu. Kendi paramla, kendi uçak biletimi alarak, bütün network'ümü kendim kurarak da bu dünya turunu tamamladığım sırada New York'ta Museum of Modern Arts'ta bir e, tamamıyla bir katın oyun sektörüne ayrıldığını gördüm ve bu beni çok etkiledi. Çünkü her zaman sanat ve teknolojinin iç içe olduğu bir iş yapmak istiyordum ve oyun endüstrisi tutkumdu ama bunun bir sektör olduğunu orada bilmiyordum maalesef. Ee, ve o dönemden iki bin on dört yılından iki bin on üç iki bin on dört yılında başlayan heyecan ve tutku e, beni bu zamana kadar getirdi. Bu zamana kadar Recontact Games, Women in Games, Art Hackathon, Kıraathane projeleri ve bir daha birçok projede de e, oyunla alakalı yer alma fırsatı e, oldu. E, ve şimdi aslında biraz başlamadan önce oyun endüstrisinin büyüklüğünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Dünyada sinema endüstrisi sizce kaç milyar dolar? Bir var, tahmininiz var mı? on. on dedi bir arkadaşımız. Arttıran var mı? <laughs> Var mı arttıran? Yaklaşık sinema endüstrisi elli milyar dolar bir değerlemesi var dünyada. Ee, oyun dünyasına baktığımızda ise dünyada yüz yetmiş sekiz milyar doları buldu bu sene ve iki bin yirmi üç yılında da e, iki yüz milyar doları aşacak. Sadece oyun olarak görmemek lazım zaten baktığımız işi. Bu bir kültür işi, bu bir sanat, bir teknoloji ve bilimin işi. Ama baktığımızda ise en göze çarpıcı tablolardan bir tane, tabloda yer alan en göze çarpıcı işlerden bir tanesi de mobil oyun dünyasının gümbür gümbür gelmesi ve her sene artarak, katlayarak gelmesi doksan milyar dolarda e, şu an e, yarattığı değer.
Türkiye sizce kaç milyar dolar değer yaratıyor? Yine bir buçuk milyar dolar, çok doğru. Bir buçuk ile iki milyar dolar arasında bir değerleme yaratıyor ama hiç yeterli bir e, rakam değil bu. Çünkü biz otuz altı milyon oyuncumuzla e, hem para harcıyoruz oyun dünyasında hem de bu son gelişmelerle birlikte son iki yıldan beri de üretici konumuna geçtik. Umarım bundan sonra da daha da hızlanacağız. Şimdi Türkiye'ye baktığımızda hyper casual ve casual denilen janralarda oyunlar ürettiğimizi görüyoruz. yüzde doksan civarında şirketlerin. Umarım ileride triple A denilen, yani daha büyük e, e, senaryosuyla, e, çekimleriyle daha büyük prodüksiyonlara imza atacağımıza çok çok inanıyorum. Bu bir öğrenme e, çağ, evresi diye görüyoruz. Evet, iki bin yirmi üç yılında da iki yüz beş milyar dolara kadar çıkacağı öngörülüyor. Tabii sektördeki, şurada geleyim, sektördeki kadın erkek eşitliği de, eşitsizliği de ilk girdiğimde çok dikkatimi çekmişti. Bununla da ilgili çalışmalarımız vardı ama benim sektöre girişim Recontact Games'le oldu. Hiç duyan var mı Recontact oyunlarını? Evet, teşekkür ederim. <laughs> Birkaç arkadaşımız duymuş, harika. Şimdi Recontact'ta biz ne yaptık? Kardeşim bir yönetmen. Ee, şu an doktor, doktorasını yapmış bir e, sinema yönetmeniydi. Ve ikimizin tutkusu da oyun endüstrisine girmekti. Ama baktığımızda hem App Store'da hem Google Play'de birbirine aynı milyonlarca oyun var. Biz nasıl fark etmeliyiz? Nasıl farkındalık yaratacağız? Üç kişilik bir ekip kurduk ve Recontact İstanbul adında video sanatını mobil oyuna entegre ettiğimiz ilk oyunumuzu çıkardık. Sadece üç kişiyiz ve oyun dünyasını hiç bilmiyoruz. Yıl iki bin on dört ve Türkiye'de oyun ekosistemi denilen bir sektör yok. Yani bir büyük bir sektör yok maalesef. Ama çıkardığımızdan çok kısa bir süre sonra arkadaşlar bir anda bütün dünyanın dikkatini çekti ve orada milyonlarca App Store'da, milyonlarca galeride oyunun arasından fark edildi ve yılın oyunu seçildi. Yılın oyunu seçilince de yüz elli üç ülkede en yenilikçi oyun kategorisinde lanse edildi. Şunun için anlatıyorum bunu. Siz belki yan yana şu an üç arkadaş üniversite öğrencisi bir araya geldiniz ve burada oturuyorsunuz ve farklı bir fikriniz var. Nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuz, nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ama o üç kişinin bir araya gelmesiyle gerçekten dünya çapında minimum bütçelerle bile maksimum eforda işler yapılabiliyor. O yüzden kesinlikle kendiniz geri adım atmayın. Şu an çok şanslısınız çünkü kuluçka merkezleri var. Çünkü sizi destekleyen inkübasyon merkezleri var, teknoparklar var. Birçok mentörlük alabileceğiniz kişi var. O yüzden LinkedIn'den ulaşın, sosyal medyadan ulaşın mentörlerinize ve size destek versinler ve kesinlikle fikrinizi hayata geçirin.
Ee, ilk oyundan sonra dedik ki biz daha farklı bir oyuna gidelim ve ekibimizi büyütelim. İlk melek yatırımcımızı da şirketimize dahil ettik o dönemde ve Recontact İstanbul Eyes of Sky'ı çıkardık. Bu da ilk sinematografik bir mobil oyun. Apple tarafından dünyanın ilk sinematografik mobil oyunu olarak lanse edildi. Sinemayla mobil oyunu entegre eden bir oyundu. Fikret Kuşkan'ı belki tanırsınız. Başrolünde oynadığı Ahmet Ümit senaryo danışmanlığını yaptı. Ve burada da yine farklı disiplinlerin bir araya gelerek farklı bir değer yarattığı bir oyun görüyorsunuz. Yani oyuna sadece kodlama gözüyle bakmamak lazım. Şu an siz belki siyaset bilimi okuyorsunuz ya da e, ziraat mühendisliği okuyorsunuz ama oradaki öğrendiğiniz bilgi birikiminizi ve deneyiminizi oyuna aktarabilirsiniz ve bambaşka işler yaratabilirsiniz. E, bu oyundan sonra da dedik ki iki yatırımcımız daha, daha e, içeriye davet ettik. Üç melek yatırımcımız oldu ve şimdi de geçen ayda Steam'de e, çıkardığımız Recontact London Cyber Puzzle'ı hayata geçirdik. Bunu hayata geçirmek hiç kolay olmadı arkadaşlar. En büyük e, zorluklarımızdan bir tanesi e, bu oyunun full sinematografik olması, sinema hem bir film ekibi kurulması hem bir oyun ekibi kurulması ve Game of Thrones'tan belki izleyen arkadaşlarınız vardır. Ross Mullen'le e, çalıştık bu e, oyunumuzda. British Museum'u kapattık. seksen sekiz milyon sanat eserinin olduğu British Museum'u kapattık. Çünkü oyunculara, gamerlara yeni bu oyunun sekizinci sanat eseri olduğunu, bir sanat eseri gözüyle bakmaları gerektiğini bir e, subliminal mesajı bu şekilde vermek istedik. E, Mo- Moskova Senfoni Orkestrası ile çalıştık. altmış kişilik müzisyen seslendirdi. Londra'da çekimleri yaptık ve tamamen İstanbul'dan başlayan macera Londra, umarım bundan sonra da Tokyo olarak da devam edecek. Buradaki Recontact eserlerine baktığınızda aslında bir sanat eseri gözüyle gördüğümüzde müzikten sinemaya, fotoğrafiye birçok sanat disiplinini bir araya getiriyor ve yeni bir e, ürün yaratıyor, yeni bir eser yaratıyor ve bunun için heyecan duyuyoruz. E, oyun endüstrisinde var olmaktan ve çalışmaktan dolayı bu multidisipliner gücü sizin de faydalanabileceğiniz, sizin de üreteceğiniz alanlar yaratacak. Evet, biraz önce bahsettiğim gibi içeride aynı zamanda sinematografik yapının içinde de bir e, augmented reality ile birlikte investigation yani e, bulmaca bölümlerine ise yeni bir deneyim kazandırdık. Eğer oynamak isterseniz ve e, Steam'de de e, Steam'de tabii ki A R'ı kullanamadığımız için farklı platformlarda farklı teknolojileri kullanabiliyorsunuz. Ama orada da yine yenilikçi bakış açımızı göstermiş olduk. Ve biraz önce de bahsettiğim gibi iki bin on dört yılında sektöre girdiğimde çok az kadının e, sektörde yer aldığını gördüm. Neden? Neden diye sorgulamaya başladım. yüz kişilik bir konferansa gidiyorsunuz, bir tane kadın, doksan dokuz erkek. Bu sektörde nasıl fark etmemiş olabilir dedik ve e, Women in Games Türkiye'yi Oyunder'in bünyesinde kurdum.
Ve e, ilk etkinliğimize üç kadın geldi, otuz erkek geldi. Çok güzel dedim ve bu sefer Türkiye'deki bütün üniversiteleri gezmeye başladık. kırk farklı üniversitede etkinlikler, eğitimler yaptık, hackathonlar düzenledik. Ve e, bu pandemi öncesinde yaptığımız müzede hackathondu. Sakıp Sabancı Müzesi'ne gitme şansınız oldu mu? Hiç gezme şansınız oldu mu? Önce arkadaşlarımız oradaki sanat eserlerini gezdiler. Sonra müzede biz bir gece kalıp kendi sanat eserlerimizi, yani oyunlarımızı gerçekleştirdik, hayata geçirdik. Bu da pandemi döneminde Art Hackathon'da, Unique'de yaptığımız etkinliklerden bir tanesiydi. Ya evet, sadece yani bilgisayar mühendisi ya da e, bilgisayarla ilgili herhangi bir alanda yazılım mühendisi okumak yeterli olmuyor arkadaşlar. Sizin mümkün olduğu kadar network'ünüzü çok çok geliştirmeniz gerekiyor. Farklı disiplinlerden arkadaşlarınız, farklı endüstrilerden arkadaşlarınız olduğu zaman daha da gelişiyorsunuz, kendinizi geliştiriyorsunuz ve yaptığınız işler de gelişiyor. E, bu da daha önce yaptığımız etkinliklerden bir tanesiydi. Hatta on üç Kasım'da e, tam ilk başladığımız etkinliklerden bir tanesi Beykent Üniversitesi'nde. Eğer şu an e, okuduğunuz üniversitede de etkinlik yapmak isterseniz Women in Games olarak biz de size destek verebiliriz. Bir de çok hızlı konuşuyorum ben. yirmi dakikaya bütün her şeyi <laughs> sığdırmaya çalışıyorum ama mümkün olduğu kadar da sizlerden de e, görüş almak istiyorum. Çünkü yaptığımız işlerin hepsi oyunla alakalı. Hepsi oyunla daha iyi bir dünya için farkındalık ve farklılık yaratabilmek için. Benim kaç dakikam kaldı bu arada? Hiç, e, arkadaşlarımızdan beni şey yapan var mıdır? Herhalde bir on dakikam vardır diye düşünüyorum, beş on dakikamda. Bu projeden de size bahsetmek istiyorum. Yine oyunla hayatı güzelleştirmek adına. E, oyun endüstrisine girdiğimizde dedik ki biz neden plazalarda çalışıyoruz ya da neden ofise tıkınalım ki, zaten bilgisayar başında çalışıyoruz çoğunlukla yazılımla ilgili. Bir köy ortamında hem çalışıp hem üretip hem oradaki çocuklara farkındalık yaratsak, bilim insanlarını, sanatçıları bu köyde toplasak olmaz mı dedik. Neden olmasın? Zaten her çıkış yolu bir neden olmasınla başlıyor hayatımızda. Ayvalık'ta Küçükköy'de tarihi bir kıraathaneyi aldık kardeşimle birlikte kıraathaneye çevirdik ve oyun endüstrisi için, yaratıcı endüstriler için bir kuluçka merkezi haline çevirmek amacımızdı. Ve kıraathanede biz başladığımız ilk dönemde e, İngiliz ajanı dendik, Amerikan ajanı dendik. Hani biz iyi bir niyetle başladık. Herkes çok destek olacak sandı. Taşlandık bile hani köylüler <laughs> tarafından. Dijital sanat inkübasyon merkezi olacağız deyince ilk başta onlar da korktular burada neler olacak diye. Ama sonrasından anlaşıldı, köy çocuklarına ücretsiz kodlama dersleri başlayınca, rol model söyleşileri başlayınca da onlar da bize destek olmaya başladılar. yedi yıl önce başladığımız projede düşünün ki o zaman coworking alanları bile yok. Hani Collective House daha açılmamış ve insanlarda bu bilinç oluşmamışken biz bu bilinci e, köyde başlatmaya çalışmıştık. E, bazı konularda da önce olmak gerçekten çok zorlayıcı ama bir o kadar da keyifli. Yaşarken acı ama anlatırken keyifli oluyor e, bir süre sonra. Siz de mutlaka yazın bu e, bekleriz çünkü e, gençler için de e, çok önemli etkinlikler yapıyoruz. E, yirmi bir ülkeden e, bilim insanının, oyun geliştiricinin, e, tıp fakültesi öğrencilerinin bir araya gelip daha iyi bir dünya için nasıl oyunlar geliştirebiliriz? Bunları tartışıyoruz, bunları konuşuyoruz. E, bu sene de Cats of Small Village projesine başladık. Culture, Arts, Technology and Science'dan oluşuyor aslında e, baş harfleri başlattığımızda ve e, burada yapmış, yapmak istediğimiz şey çocuklara sadece oyunun kodlamadan oluşmadığını, bunun bir kültür ürünü olduğunu anlatabilmek ve çevrelerindeki mitolojik kahramanları da onlara tarihi anlatarak, onlara oyunda tarihi anlatarak onları kullanmasını, e, hayata geçirmesini sağlamak ve tabii ki de sürdürülebilir dünya, sürdürülebilir kalkınma hedeflerini oyunla öğretmek. Her işin içine oyun girince dikkatlerini çok daha e, iyi alabiliyoruz ve kendileri üretimin başında oldukları için de daha bir ciddiyetle bakıyorlar işin içine. Ben e, çok hızlı anlattım size toparlamak açısından. Eğer sizlerin sorunu, sorularınız varsa oyun endüstrisiyle ilgili bana sosyal medya hesaplarımız üzerinden ulaşabilirsiniz, LinkedIn'den ya da Women in Games Türkiye'nin sayfasından. Biz Women in Games olarak sadece kadınlar için değil, eşitlik için çalışıyoruz. O yüzden bütün etkinliklerimize ve eğitimlerimize isteyen herkes katılabilir. Hangi üniversitede ya da hangi bölümde olduğunuz hiç önemli değil. Bundan sonraki yapacağımız etkinlikte de büyük bir hackathon yapacağız. Ee, bu arada da oyun sektörünü takip etmek isterseniz Türkiye'de Mobidictum sitesi var. yirmi yedi Ocak'ta büyük bir buluşma yapacak. Ve yurt dışında Pocket Gamer Connect, G D C gibi artık biliyorsunuz remote oldu buradaki e, çalışma sistemleri ve etkinliklerde e, hibrit oldu. Bu nedenle de onlara da katılmanızı ve takip etmenizi öneririm. Türkiye'deki kadınların oranı oyun endüstrisinde yaklaşık yüzde elli. yüzde elli oyuncumuz kadın ama çok az maalesef yüzde yirmi üç oranında e, üretici konumundalar. O yüzden daha çok kadını e, bu sektörde görmek istiyorum arkadaşlar. E, mutlaka ve mutlaka da sizlerle de işbirliği ileride yapacağımızı düşünüyorum. Hiç oyunla ilgilenen ya da oyuncu var mı arkadaşlar? Oyun şirketinde çalışan, çalışmak isteyen bir tane arkadaşımız var. Oyun dünyasında tabii ki şu an çok popüler Türkiye'de. Yeni yatırımlarla birlikte bambaşka bir konuma geliyor. En son tabii ki görmüşsünüzdür, belki haberlerini duymuşsunuzdur. Blockchain'in, N F T'nin e, bu tip oyunlara yapılacak destekler için fonlar çok hızlı kuruluyor. E, geçen ayki aldığımız habere, haberde de paylaşmak istedim, yedi yüz elli milyon dolarlık yeni bir fon kuruldu. İki gün önce paylaşılan haberde de iki yüz milyon dolarlık yeni bir fon geliyor. E, bu sektörde iş yapmak isteyen arkadaşlar için de. Benden bu kadar arkadaşlar. Çok çok teşekkür ediyorum sorularınızda.